Merhabalar, ben Atakan. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Efsanevi Arena'ya çıkmış arkadaşlar son videoda bildiğiniz üzere. Şu anda Efsanevi Arena'dan savaşlar izleteceğim size. Doğrusu sizinle beraber oynayacağız arkadaşlar. Çinli birisi geldi. Hiç sevmiyorum bu Çinlileri. Golden birinci gelecek diye düşünüyorum.
Ha ha.
Yanlış.
Bullseye.
Hemen böyle yapmam yoksa mini Pekka ile kuleye iyi alacaklardı. Tamam, güzel. Oraya biraz hasar alacağız. Hem de bayağı hasar aldık biraz da. Ya abi ananı sikeyim seni. Gitti alev topu attı iksir toplayıcıma.
Yay.
Hı hı, at at prenses at.
Let's go.
Abi sikeceğim senin aileni sülaleni. Şunların ölmesi lazım aynen. Yenildik. Büyük ihtimal. Çünkü rakipte Cehennem Kulesi var.
Yay. Ha ha. Bullseye.
Sikeceğim senin madencini. Hemen buraya bu gerek yoksa kuleye bayağı hasar verdi.
Ha ha.
İyi oyundu bu amına koyduğum çocuğu. Yenildik arkadaşlar. Evet, gitti. İlk savaşımızı yenildik.
Let's go.
Arkadaşlar şu Çinlilere sinir oluyorum. Hemen bir savaş daha yapalım. Nagato nickli bir arkadaş geldi. Bir şey atmayacak. İnat arkadaşlar. Böyle oynayanlara sinir oluyorum. Neyse güzel hasar verdik oraya. Kraliyet devcisi geldi. Şu an kraliyet devine karşı atacak hiçbir kartım yok. Mecbur prenses atacak. Çok güzel attık bu arada. Ama bayağı bir hasar aldık. O kule şimdi gitmezse sonra gidecek. Kesin olarak. İnşallah felaket kulesi yoktur. Çoğu kişi de oluyor ama. Oo, nasıl gider o iki saniyenin içinde? Ama söverim. Al işte evde kılıcım varmış. At lan bir tane. Adam sana bizim okula gitti.
Arkadaşlar bu bölümün son savaşını şu an başlatıyorum. Son savaş olarak yensek de yenilsek de. Efsane ve arenadaki rakipler böyle orospu çocuğu işte. Şerefsiz şerefsiz oynuyorlar. Goblin fıçısı. üç iksir oldu arkadaşlar, biliyorsunuz siz de. Abi. Ya öf. Madencisi de vardır şimdi. Aynen öyle. Tam orospu çocuğu destesi geldi yine. Arkadaşlar rakipte felaket kulesi varsa bizim için her türlü sıkıntı. Neye kızıyorum? Amına kodum bebesi. Allah Allah. Dojlama destesi gelmiş zaten. Sol kulemiz gidici. Hemen şöyle bir gidelim biz. Hop çok güzel.
Bitti. Yenildik. Evet arkadaşlar, efsane aradaki orospu çocuklarını gördünüz. Hepsi böyle şerefsiz şerefsiz oynuyor arkadaşlar. Evet. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.